Herkese selamlar kıymetli arkadaşlarım. Kısa videolarla eğitimlerimizin e, ön bilgilendirmesini yapmaya devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, e, HACCP, I S O yirmi iki bin ve B R C G S'in e, belgelendirilmesiyle ilgili ve sizden gelen e, sıkça sorulan soruların cevabını vereceğim bu kısa videoda. Yeni mezun arkadaşlar özellikle e, şu soruyu soruyor. Biz HACCP eğitimi veya belgesi al, al, alalım mı? E, ne dersiniz? Ya da I S O yirmi iki bin iç tetkik, I S O yirmi iki bin genel eğitimi veya I S O yirmi iki bin baş denetçiliği, e, B R C G S baş denetçiliği ya da diğer e, gıda güvenliği standartlarıyla alakalı baş denetçilik eğitimlerini alalım mı diye sorular geliyor. Bunları cevaplayacağız. Ya da belgelerimiz e, E-Devlet'ten görünecek mi? E-Devlet'ten görülen belgeler var mı? Ya da e, YÖK'le alakalı bir ortak proje mi bunlar? Bu gibi sorular geliyor. Bunlara cevap vermiş olalım bu kısa videoda. Kıymetli arkadaşlar, benim sizlere tavsiyem HACCP e, sistemini bilmenizdir. Bunun her tür eğitimini ve sertifikasını almanızdır. Çünkü C V'nize yazmak üzere HACCP, I S O yirmi iki bin ve B R C G S gibi gıda güvenliği yönetim sistemleri veya gıda güvenliği standartlarıyla alakalı e, bilgileri alın. Ancak yeni mezunlar için baş denetçilik, iç tetkikçilik bu tarz eğitimleri alırsanız hikaye gibi dinlersiniz. Çünkü sağlam temeller üzerine oturmaz. Bunları ne zaman alırsınız? Bir işletmeye başlarsınız. Orada uygulanan mutlak surette en kötü bir HACCP sistemi vardır. Bunun adına HACCP demeseler bile onlar uyguladıkları sistemler HACCP'in parçasıdır farkına varmadan. Bu sistemlerle eğitimleri zamanla hazmederek almanızı tavsiye ederim. Sertifikalandırma, belgelendirme, üç belgelendirmeden bahsetmek istiyorum. Kıymetli dostlarım, belgelendirme bir, işletmeyi belgelendirebilirsiniz. Neler alabilir işletme? T S ile T S'den bir belge alabilir. Ürününe belge alır. Yani e, işletmeye I S O yirmi iki bin gıda güvenliği yönetim sistemleri belgesi alabilir. B R C G S belgesi alabilir. I F S veya F S S C yirmi iki bin gibi belgeler alabilir. Bu işletmeye verilen belgelerdir. Personele verilen belgeler, işte bu personel I S O yirmi iki bin eğitimi almıştır. HACCP eğitimi almıştır. I S O, e, B R C G S eğitimi almıştır. Ya da bunların baş denetçi eğitimini almıştır. Personel belgelendirmeleri ikincisi. Üçüncüsü ise ürün belgelendirmeleridir. Ee, Ürün belgelendirmelerinde mesela T S E'nin ürünü vardır. Bu ürün Türk standartlarının, Türk Standartları Enstitüsü'nün kurallarına göre, standartlarına göre uygundur gibi ürüne belgeler verilir değerli arkadaşlar. Bu belgeler nasıl alınır? Geçerliliği nedir? Şimdi bizler de eğitim veriyoruz ve belge vereceğiz sizlere. Bu belgeler geçerli mi? Sistemi öncelikle analiz etmemiz gerekiyor. Bu belgelendirmeler nasıl oluyor? Geçerliliği nedir? Bunun sorgusu nasıl oluyor? Buna bakalım. Şimdi biliyorsunuz burası diyelim bir işletme. Bu işletmeye e, ben I S O yirmi iki bin gıda güvenliği yönetim sistemlerini almak istiyorum. Bu diğer belgelendirme gıda güvenliği standartları için de geçerli. Şayet bünyenizde e, bizler gibi yetkin e, gıda mühendisiniz, veterineriniz veya diyetisyeniniz varsa bunlar sistemi kurabilir. Tabii bu sadece sistemi çok iyi bilmeyle de yetmiyor. Yüzlerce dokümantasyonu var. Bu dokümantasyonu e, firmaya kazandırmanız gerekiyor. Bu bilgi donanımına ve bilgi birikimine de dokümana da sahip olmanız gerekiyor. Bu genelde yüzde bir kişide vardır. Dolayısıyla bizler ne yapıyoruz? Diyoruz ki ya biz bir danışman firmaya başvuralım. Danışman firmada e, TÜRKAK'tan mesela akredite belgelendirme firmasına başvurur. Oradan belgeyi bize alır. Nasıl yapıyor? Mesela Kaiser gibi e, Konya'da olan e, oda başkanımız Hulusi Ada gibi e, Kaiser firması da bir danışmanlık firmasıdır. Buna başvurabilirsiniz. Serpil Hanım'ın ve arkadaşlarının birlikte e, onların May danışmanlık şirketine başvurabilirsiniz. Bunlar gelir ne yapar? Sisteme bakar, altyapıya bakar, öngörü gereksinim programlarına bakar. Der ki sizin bu firmanız I S O yirmi iki bini almaya ya da B R C S'si almaya uygundur. Uygun değilse de şu, şu gereklilikleri yap, yapın. Daha sonra belgelendirmesini yapar. Ya pardon, dokümantasyonunu yapar. Sonra belgelendirme firmasına başvurur. Bakın Kaiser olsun, e, efendim, e, May Danışmanlık olsun ya da farklı bir danışmanlık şirketi e, belgelendirele, belge, belge vermeye haiz firma değildir. Bunlar sizin fir-, firmanızı uygun hale getirir. Belgeye hak kazanmaya uygun hale getirir. Daha sonra örnekle gidelim. Mesela TÜRKAK'tan akredite olmuş I F C dediğimiz I F C Global e, firmasına başvurur. Der ki bizim şirketimiz, benim danışmanlık yaptığım şirket bu I F C'ye başvurur. Der ki I S O yirmi iki bine hazır. Gelin denetleyin. Uygun, uygun görürseniz biz sizden belge almak istiyorum. Daha sonra I F C gelir, sisteme bakar, sahayı gezer, dokümantasyonlara bakar, e, ve uygunsa belgeyi verir. Uygun değilse minör, majör uygunsuzlukları belirler. Minörse e, kapatmak için süre verir, belgeyi verir. Ama majörse kapatın tekrar geleceğiz derler. Bu şekilde bir süreç işler, belgeyi alırsınız.
Belge alımı bu şekilde. Ee, peki bu belge, hani dedik ya E-Devlet'ten sorgulanabiliyor mu? Sorgulanamaz. Ya da YÖK ile alakalı bir bağlantısı var mı? Bir üniversiteler bunu veriyor mu? Veremez. Sistem nasıl oluşur? Bunu anlamamız gerekiyor. I S O teşkilatı standardı hazırlar. Ya da G F S I onaylı e, gıda güvenliği yönetim sistemleri değil de gıda güvenliği standardını olan I F S, B R C, G S ya da F S S yirmi iki gibi e, G F S I'ın gerekliliklerini yerine getiren bu standartlar da kendi gerekliliklerini e, hazırlarlar. Bunlar bunu hazırlarlar. Yani I S O teşkilatından bahsedelim yine örnekte. Diğerleri de buna çok benzer bir yapıdadır. Bunu bilelim. Yani önce I S O belge vermez. I S O standardı belirler. Gerisini I A F'a bırakır. I A F'da International Accreditation Forumu, yani akredite ettiği firmaları belge vermeye yetkilendirdiği firmalar aracılığıyla I S O'nun belgesini verir. I A F der ki I S O'nun gereklilikleri şunlardır. Benim istediklerim de şunlardır. Sen bu gereklilikleri yerine getiriyorsan sen belge vermeye hak kazanmış, yani akredite olmuş bir firmasın demektir. I S O'yu standardı hazırladı. I A F belgelendirmeye e, gerekli, yetkili kıldı. I A F kimi yetkili kılıyor mesela, örnekle gidelim ne? I A F TÜRKAK'ı. TÜRKAK bizim Dışişleri Bakanlığımıza bağlı bir kurumdur. Ama özelliktir kendi yapısı içerisinde ve kar amacı gütmez. Bu e, I A F'ın gereklilikleri sistemi e, çerçevesinde bazı firmaları akredite eder. Yani belge vermeye yetkili der. Mesela TÜRKAK da İ F C'yi yetkilendirmiştir. Akredite etmiştir. İ F C'de TÜRKAK adına gelir, senin sistemini gezer, may danışmanlığını hazırladı. Mesela atıyorum hani reklam gibi de olmasın, diğer hepsi için öyle. Ya da Kaiser'in hazırlamış olduğu e, firmayı gezer, İ F C bunlara belge verir. Yani İ F C'de kimden alıyor bu yetkiyi? TÜRKAK'tan. E, TÜRKAK kimi yetkilendiriyor başka? T S E'yi de TÜRKAK yetkilendiriyor belge vermeye. Dolayısıyla e, İ F C gibi, T, e, T S E gibi firmaları, kurumları yetkilendiriyor. E, T S E de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı bir kurumumuz. Aynı zamanda T S E I S O'nun bir üyesidir. E, bu firma belgelendirmeleri bu şekilde ilerliyor. Anlaşılmayan bir yer yoktur sanırım. E, T, e, I S O standardı oluşturdu. I A F onun adına e, belgelendirecek firmalara akredite etti. O belgelendirme firmaları da danışmanın hazırlamış olduğu ya da etkin, yetkin personellerinin firmanın hazırlamış olduğu e, dokümantasyon ve altyapı sistemi kontrol edip belge verdi ya da vermedi. Sistem bu şekilde. Belgelendirme bu şekilde oluyor kıymetli arkadaşlarım.
Şimdi e, burada örnek verelim yine. E, I S O bel, e, standartı yayınladı. İ A F bir kişi, yani bir kurum. İ A F yaklaşık yetmiş dört kurumu veya kuruluşu, şirketi yetkilendirmiştir. Yaklaşık yetmiş dört, en son yetmiş dörttü. Bunların içinde işte İ F C gibi, T S E gibi e, farklı firmalar var. E, var birkaç firma var da aklıma gelmiyor şimdi. Bunlar da mesela Sigma Sert'i de TÜRKAK'ın eşleniği. TÜRKAK Türkiye'nin akredite <clears throat> belgelendirme akredite kurumudur. İ A S da, bak İ A F demiyorum. İ A F, İ A S'ı yetkilendirmiştir. İ A S da Amerika'dan e, akredite edilmiş bir kurum. Mesela bizim Türkiye'de e, İ F C'yi TÜRKAK, mesela Sigma Sert'i de İ A F yetkilendirmiştir, akredite etmiştir. Üst çatı İ A F, İ A F'ın altında yetmiş dört tane İ A S gibi, TÜRKAK gibi ve bir sürü yetmiş dört tane e, akredite kurumu vardır. Bu akredite kurumu da e, yaklaşık bin üç yüz elliye yakın, bin üç yüz kırk civarı e, İ A F gibi, şey gibi, İ F C gibi firmaları yetkilendirmiştir. Onlar da e, bu bin beş yüz bin dört yüz e, belgelendirme firması da yaklaşık bir milyona yakın e, belgelendirme yapmıştır. Yani işin özeti bu. Bu firmaların belgelendirme yolu buydu. E, ürünlerin belgelendirmesi de yine TÜRKAK'tan akredite olmuş T S E mesela ürüne belge verir. E, ürüne belge verir. T S E de yine TÜRKAK'tan akredite olmuştur. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı bir kurumumuzdur. Bu da e, T S E'ye başvurursunuz, ürününüze belge alırsınız. T S E standardına uygun belgesi alırsınız. Bir de en çok gelen soru bizler, yani personelleri belgelendirmeye gelelim. En önemli konulardan biri bu. En çok sorulardan soru ve bizi ilgilendiren konu da bu. Değerli arkadaşlar, bizler HASİP, I S O yirmi iki bin B R C G S gibi eğitimleri verip bunları belgelendiriyoruz. Bunların etkinliğini, yetkinliğini nereden kontrol ederiz? Bu e, mesela İ A F'ın İ A F Search diye internet sitesinde bir alanı vardır. O search'ten, yani arama motorundan İ A F'ın firmaları arayabilirsiniz. Mesela İ F C'yi orada görebilirsiniz. Ya da Sigma Cert'i orada görebilirsiniz. Birçok sert diye geçen firmaları gerçekten yetkili mi etkin mi orada görebilirsiniz. Ee, sizlerin almış olduğu bunlar işte dediğim gibi E-Devlet'ten YÖK'ten görülmez. Çünkü yapı farklı. Ee, I S O, İ A F ve onun yetkilendiği TÜRKAK, İ A S gibi e, akredite firmaların İ F C gibi firmalarla akredite ettiği bir silsile yolunu izler. Bunların yetkinliğini oradan kontrol edebilirsiniz.
Personelinkini de e, yetkin uzman, yani I S O'nun e, silsile yoluyla yetkilendirdiği, mesela İ F C'nin e, yetkilendirdiği bir yetki, e, personele baş denetçi sertifikası verdiği kişilerin işin işe hakim kişilerden bu eğitimleri alabilirsiniz. Ya da B R C G S'in e, Certification Body'ler de onlardan eğitim alarak bu şekilde e, belgelendiriliyor. Yine uzman kişilerden eğitim almanız kafidir. E, ben uzman bir kişiden I S O yirmi iki bin eğitimi aldım derseniz bu belge size geçerlidir. O uzman kişinin uzman olduğunu nereden anlayacağız? Mesela baş denetçi ise baş denetçi numarası vardır. O da sorgulanabilir. Hangi e, akredite firmadan almışsa onun da sitesinde senin numaran vardır. Yeni mezun arkadaşlarımıza tavsiyelere gelecek olursak, yeni mezun arkadaşlar HASİP belgesini alsınlar, e, HASİP'in eğitimini alsınlar, I S O yirmi iki binin, B R C S'in eğitimini alsınlar, ancak baş denetçiliğine soyunmasınlar. Baş denetçilik öyle kolay değil. Baş denetçi olursunuz, baş denetçilikte kalabilme e, durumunuz şöyle gerçekleşir. E, mesela beş tane denetim geçirmeniz gerekiyor ve senelik e, belirli ölçüde denetimlere girmeniz gerek, gerekiyor. Bu gereklilikleri yerine daima getirmeniz gerekiyor. Yoksa sertifikanız pasifize oluyor. O yüzden bu sertifikaları almak için öncelikle çalışın. Sistemde I S O yirmi iki binin, B R C S'in ya da HASİP'in nasıl uygulandığını görün. Ee, hangi dokümantasyonla oluştuğunu görün. Sonra eğer bir danışman firma personeliyseniz ya da e, eğitim geçirdiyseniz, eğitim verecekseniz, pardon denetleyecekseniz, bu e, denetime girecek kişilerseniz bu o zaman yani e, baş denetçilik eğitimlerine girersiniz. Boşunuza paranız yanmasın. Bugün bakıyorum herkese baş denetçilik eğitimi verilip baş denetçilik sertifikası veriliyor. Bunun hiçbir esprisi yok. Geçerliliği sizin kendi yetkinliğinizdir arkadaşlar. İşletmeye gittiğiniz zaman ben baş denetçiyim dediğiniz zaman size hadi e, işin başına geç dedikleri zaman bir şey yapamıyorsanız sizin baş denetçiliğinizin bir esprisi yok. Sertifikada kalır, paranız boşa gider. Sanırım e, kimlerden eğitim alacağınızı da anladınız. Yani bu eğitimleri e, danışman firmaların uzman e, baş denetçileri verebilir. Bunlarınki de geçerlidir. Bunları dediğim gibi E-Devlet'ten sorgulayamazsınız. Sorgulamak da doğru değil. Oralarda bulunmaz bu şeyler. Siz bugün kurumlardan alabilirsiniz. Gıda Mühendisleri Odası da bazen belgelendirme yapıyor. Şimdi bizler de burada belgelendirme yapacağız sizlere. Bu belgelendirme diğer aldığınız belgelendirmeden farksız. Bizler de yetkin personeller olarak sizlere bu belgeyi vermeye haiziz. Çözüm ortağımız da tabii May Danışmanlıktır, Kaiser'dir falan, bunların üzerinden verebiliriz. Onlardan biriyle e, anlaşıp sizlere sadece Belgelendirme yani belge almak isteyen arkadaşlar olursa onların belge ücreti yani mesela bin, bin lira falan değil de iki yüz elli lira, oradaki danışman firmanın da tabii personelin emeğinin karşılığı yani iki yüz elli lira büyük bir para değil. Bu şekilde e, bir belge e, ücreti al, alırsak alırız. Yoksa zaten gelin girin ücretsiz eğitimlerinize katılın. E, belgeyi bu aracılıkla vereceğimiz için öyle. Mesela siz işletmenize I S O yirmi iki bin belgesi alıyorsunuz. Eğer direkt İ F C'ye başvurursanız belgelendirme firmasına, TÜRKAK'tan akredite olan, o gelir sizden bir ücret alır. Çünkü aldığı ücret hem kar payını koyacak hem de İ A F'a ödeyeceği para var. Şey, TÜRKAK'a ödeyeceği para var. E, dolayısıyla e, buradan bir para alır, bir de kar payını koyar. Bu şekilde size hizmet verir. Eğer siz yetkin personeliniz yoksa ne diyorsunuz? Danışman firmaya müracaat edersiniz. O gelir size bilgilerini verir ücretle ve dokümantasyonunu sağlar. Bunun için danışman firmaya bir ücret ödersiniz. Sonra danışman firma İ F C için bir ücret ister. İ F C'ye parasını, harçlarınızı yatırırsınız. E, silsile bu yolla gidiyor. Yani belge parası almış oluyor. Onun haricinde biz belge verdiğimiz paranın üzerinde kar marjı giderek bir para almayız. Ben zaten hiç almam. Ben kesinlikle para almam. Sadece çözüm ortağı olarak rica ediyoruz. Sağ olsunlar kırmıyor. Sadece belge ücreti veriyor arkadaşlar. Üzerine kar, kar payı koymuyor. Biz beş yüz bin lira istemiyoruz. Ee, biz derken yani benim aracı olacağım arkadaşlarım da. Konuştum, onlar da bize belge ücretine belgelendirme yapacağını söyledi. Sizlere bu şekilde fayda vereceğiz. Ee, bundan sonraki videolarımızda e, gelecek kısa kısa bilgilendirme. Bu biraz uzun oldu ama e, sorularınız varsa bunları video şeklinde sizlere ulaştıralım. Görüşmek dileğiyle e, eğitimlerde. Kendinize iyi bakın. İyi geceler diyorum. Videoyu çektiğim saat biraz geç vakit olduğu için iyi geceler diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.